Ya pardon da biz niye başkasının düğününe gidiyoruz?
Ne var ya, ne güzel gireceğiz, tebrik edeceğiz, mutluluklar dileyeceğiz.
Ya bize ne başkasının mutluluğundan?
Aa, olur mu öyle şey ya? Mutluluk bulaşıcıdır. Ben anladım seni ha. Senin böyle kabuğunu kırman lazım. Yani böyle biraz delilik yapman lazım. Böyle iyisin, hoşsun, gençsin, güzelsin ama anneannem gibisin.
Sağ ol ya.
Rica ederim, ne demek.
Ne peki ya yakalanırsak?
Hiçbir şey olmaz. Dikkat çekme, bana ayak uydur, sıkıştığın yerde de gülümse.
Tamam. Dikkat çekme, ayak uydur, gülümse.
Aferin, aferin. Gülümse bakayım. Yalnız dişinde maydanoz kalmış.
Gerçekten mi? Of.
Bir saniye, bir saniye, gel gel. Yalnız yüksek dozda özgüven istiyorum.
Neden?
Ya sen gel gel. Oh. İyi akşamlar.
Merhaba, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Eşimle ben geçen burada birkaç parça kıyafet bırakmıştık da fişimizi kaybetmişiz. Böyle benim kum beji bir ceketim vardı. Anket mavisi bir pantolon. Bir de neydi hayatım o? Van Dyke. Van Dyke kahvesi bir şortumuz kalmıştı.
Evet, bir de benim böyle antilop turuncusu bir bluzum vardı.
Bir de antilop vardı. <laughs> Tam olarak içeri girip bakarsanız zaten renkler çok belirgin.
Yalnız ben tam olarak... O zaman ben şey yapayım.
Siz bir şey yaparsanız çok.
Bir saniye bekleyin.
Tabii tabii, ne demek tabii. Erkete dur.
Erkek ne?
Erkete dur, erkete.
Kim o ya?
Ya işte gözcülük yap.
Ha tamam öyle söylesene.
Öyle söylüyorum zaten.
Tamam tamam.
Süper. Sana.
Ama ben onu hayatta giymem. Tamam sen dur Erteke. Ay yok olmaz.
Hadi ama hadi. Ya yakalanacağız hadi.
Ama dur acele ettiriyorsun. Bu hiç olmaz. Bakayım bu ne?
Ya güzel işte o, hadi hadi.
Ya bu da olmaz ama.
Ya olur sen gel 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 gel.
Beyefendi aradıklarınız...
Kolay gelsin.
Yakalanıyorduk ya senin yüzünden.
Tamam yakalanmadık işte uzatma. Nerede giyineceğiz?
Burada. Bana bak, çabuk ol ha. Bekletme beni.
Hadi gel tebrik edelim damatla gelini.
Yok artık, daha neler. Batu fark ettiler. Anlayacaklar.
Ya sen zannediyor musun düğündeki herkes tanıyorlar?
Tanımıyorlar mı?
Yok. Tebrikler. Teşekkürler. Tebrikler.
Teşekkürler de ben sizi... Pardon, kimsiniz siz?
Kimiz biz? <laughs>
Tansu ben.
Tansu?
Evet, Almanya'dan geldik Ayşe'yle.
Ha, bir saniye. Ha, yoksa sen Neriman ablanın oğlu musun?
Tanıdın mı beni? O benim Muti ya. Muti Muti.
Neriman abla bizim baba tarafından. E hani gelmeyecekti o?
İşte gelemedi o varisler onun azdı. Biz geldik, ne derler ona? Elçi gibi.
Ay süpermiş ya. Nasıl Neriman abla? Almanya nasıl?
Almanya iyi. İşte kışları ılımlı, yazları sıcak. Ama tarım çok yok.
Gerzenkirchen'de bir tane dükkan açtık. Ben orada böyle ince ince döner kesiyorum. Schalke'nin B takımında da top oynuyorum.
Aa, Schalke çok iyi takım ya.
Ya çok seviyorum ben futbol. Sol açık oynuyorum.
Süpermiş ya. E Ayşe peki?
Ayşe?
Ayşe?
Ha Ayşe. Ayşe benim Freund'um, kız arkadaşım. 4,5, 4,5 senedir beraberiz. İnşallah evleneceğiz bakalım.
İnşallah.
İnşallah. Darısı başınıza o zaman ya.
Danke, danke.
E hadi o zaman dansa öyle durmak yok hadi.
Schön, schön.
Ne demek bulamıyoruz ya? Ne demek? Sizi dava edeceğim. Sümüğünüze kadar alacağım. O elbise kaç para, senin haberin var mı?
Son, 2, 3, 4.
Bu yıl böyle gidersen aman aman, hele hele halimiz haraptır bizim de vay. Aman halimiz haraptır bizim de vay. Emişim gümüşüm bir hoşum vay vay. Dün sabahtan kalmışım sarhoşum vay vay. Emmişim gümüşüm bir hoşum vay vay. Dün sabahtan kalmışım sarhoşum vay vay.
Biz bu kıza bayıldık. Sakın kaçırma.
İnşallah inşallah benim Muti de bayılıyor.
Evet, o zaman tempoyu biraz düşürelim arkadaşlar. Bu şarkı gelinle damadımıza gelsin. Mutluluklar diliyoruz.
Sen gel yanıma öyle durma, canıma değiyor o neşen var ya, ah kıyamam. Gözleri yıldız gibi paralar, paralar, paralar. Gel içelim bu gece karanlık çökünce, birden beter oldum resmini görünce. Bir ara bir sor özle beni şarkımı dinleyince. Gel içelim bu gece karanlık çökünce, birden beter oldum resmini görünce. Bir ara bir sor özle beni şarkımı dinleyince. Böylesini görmedim. Ne güzel kaşa, ne hiçbir şarkıdan da duymadım.
Bunları çok acil evlendirmemiz lazım. Çok acil.
Böyle hoş ses, ah ne güzel söz. Böyle sevmedim, sevilmedim. Ah ne hoştur, ah ne özel.
Şu halimize bak.
Sen bir gülsen bana yeter.
Herifin dansını bekliyoruz değil mi?
Ay hayır ya, ne söyle Allah aşkına. Oldu mu bu elbise hiç bana şimdi?
Ya hayatım zaten yeterince geç kaldık.
Deli etme beni ya.
Uzatma ama lütfen. Nasıl gidiyor?
Fena değil.
Yeterince heyecan katabildin mi hayatına?
Aa, benim her gecem böyle.
Tabii tabii.
Pekala, şöyle bir durum var şimdi. Neydi arkadaşın ismi?
Tansu'yla Ayşe.
Tansu ile Ayşe neredeler? Ellerini görebilir miyim?
Buradalar, buradalar.
4 senedir beraber misiniz, öyle mi?
Hayır.
Evet.
Evet.
Şimdi bizim ailede işler böyle bu kadar uzatılmaz. 4 sene bence tamamdır. Öyle değil mi? Ha? Tansucuğum gel abicim buraya. Gel böyle. Gel. Kardeşim.
Şöyle güzel bir parça alayım arkadan.
Ayşem! Seninle 4 senedir tanışıyoruz. Hatta 1,5. Nereye baksam her yerde sen, her yer Liebe, Liebe, Liebe. Für dich würde ich alles tun. Yani diyor ki, Ayşem seni çok seviyorum, benimle evlenir misin? Ayak uydur, gülümse, gülümse.
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Siz duydunuz mu? Ben duyamadım.
Evet. Aa, yok artık. Yok sakın. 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 Asla sakın. Sakın. Sakın.
Yuttu vallahi kızı ya. Aa, bak kızı da aynı kıyafetten varmış. Allah'tan pişti olmadınız.
Suat kapa çeneni. Hem bana daha çok yakışıyordu. Neyse hadi kalk gidelim tebrik edelim.
Tamam.
Hırsız! Yakalayın! Hırsız! Yakalayın bunu! Hırsız bu! Hırsız! Çabuk yakalayın! Ne oluyor? Yakalayın! Koşun!
Mutluluklar!
Yakalayın! Koşun! Koşun! Çabuk yakalayın!
Yakalayın. Koşun.
Ich bin für alles tun, mutluluklar, mutluluklar.
Yukarı gidiyorlar. Yukarı.
Nefesini kaç dakika tutarsın?
Ne?
Nefesini kaç dakika tutarsın?
Bilmem bir.
İki yap sen onu.
Ne?
Görüyor musun? Kaçırdık, görüyor musun? Mahvettiler, rezil ettiler düğünü.
Vallahi rezillik.
Tüh, kaçırdık. Hadi yürü.
Ne yapıyorsun ya?
Ne vuruyorsun ya?
Çok korktum. Gitmişler.
Gel.
Bir dakika yavaş.
Çak.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Tatlıyı arayacağız.
Getirin hemen çocuğu, bekliyorum.
Ne dedi?
Çocuğu getirin dedi.
Çocuk yok.
Yapma ya.
Tebrikler.
Vallahi ne diyeyim. Her gece oynayalım. Tatlı para kazandırıyorsun. Senin isim de buradan geliyor herhalde. Tatlı.